Değerli kardeşlerim, bu Gölbaşı'na onuncu ziyaretimiz. Her geldiğimizde başka bir coşkuyla geliyoruz. Hep aynı mutluluğu yaşıyoruz. İşte bugün de manzara gerçekten muhteşem. Salonu, Gölbaşı'nın herhalde en büyük salonu hınca hınç doldurdunuz. Allah hepinizden razı olsun. Biz hepimiz on bir milyon üyemizle AK Partimiz, ümmetin ve milletin lideri, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dava arkadaşlarıyız, yol arkadaşlarıyız, kardeşleriyiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde teşkilatımızla birlikte işte kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçe başkanımız açıkladılar. Sadece Gölbaşı'nın, Gölbaşılı kardeşlerimizin yaptıklarını bir bir burada izledik. yirmi yıldır bu ülkenin her bir karışının refahı için, mutluluğu için hep birlikte, sizlerle birlikte var gücümüzle çalışıyoruz. Yaptığımız tüm projelerle şehirlerimizin çehresini değiştiriyoruz. Aynı şekilde şehirdeki ticareti, istihdamı arttırıyor, yeni iş imkanları sağlıyoruz. Gölbaşı'na toplam dokuz yüz yirmi beş bin metrekare büyüklüğünde iki tane millet bahçesi kazandırıyoruz. Hacılar Mahallesi'ndeki Sevgi Çiçeği Millet Bahçesi'nin yapımını yaklaşık doksan bin metrekare alan tamamladık ve vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Şafak Mahallemizde Gölbaşı Millet Bahçesi'nin de inşasını hazırladık. Gölbaşı Belediyesi Hizmet Binası önünden Vilayetler Evi'ne kadar olan yaklaşık bir nokta sekiz kilometrelik bisiklet ve yürüyüş yolu, on üç bin metrekare alanda çevre düzenlemesi, yeşil alan düzenlemesi, ahşap yürüyüş yolları ve terasıyla Mogan Gölü kıyı düzenleme projesinin ilk etabını tamamladık. İkinci etapta da Mogan Park'ta yer alan Seyir Kulesi'nden Mogan Gölü kıyısındaki otele kadar yaklaşık iki kilometrelik kıyı düzenleme uygulamasını inşallah hayata geçiriyoruz. Mogan Gölü çevresi ve Gölbaşı Millet Bahçesi güzergahında da otuz dokuz kilometre bisiklet yolu projesi çalışmalarında tamamladık. Gölbaşı Şehir Parkı içerisinde bir nokta otuz kilometrelik bisiklet yolunun da kullanımını açtık. Türkiye'de bu anlamda ilk defa yaptığımız, içerisinde bisiklet ve yaya yolu köprüsünün de yer alacağı belediye binasından başlayıp Şafak Mahallesi'nde yeni yapılacak Millet Bahçemize bağlayacak ve oradan da Kanal Ankara diyeceğimiz projemize bağlayacağız. Gerger Mahallesi'nde iki bin konutluk bir projeyi başlattık ve ilk etapta yapacağımız beş yüz konutun projelerini de Ocak'ta hazırlayacağız. Bitti mi bitmedi. Büyük Gölbaşı Meydan projemiz var. iki bin yirmi iki yılı başında başlıyoruz. Şehir merkezimizdeki binaların cephelerini iyileştirecek bir sokak güzelleştirme projesi yapacağız. Yine Gölbaşılılara hizmet verecek İncek Bulvarı'nda yeşil yürüyüş ve bisiklet yolu projesini hazırladık. iki bin yirmi iki yılı başı itibariyle başlayacağız. Şimdiden tüm projelerimiz Gölbaşı'mıza, Ankara'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Biz bu projelerle uğraşırken maalesef ülkemizde yalan, iftira ve fitne kol geziyor. Şimdi birileri kalkmış haydi seçime diyor. Yahu bunlar anlamıyor. Bu millet yirmi yıldır tüm seçimleri kazanmış pehlivanlarla güreşe doymayan pehlivanların kim olduğunu çok iyi biliyor. Seçim Haziran iki bin yirmi üçtedir. O gün mindere çıkarsınız, milletimiz size yine boyunuzun ölçüsünü verir. Acele etmeyin. Şunu herkes öğrenecek. Türkiye eski Türkiye değil. Siz isteseniz de istemeseniz de o Türkiye'nin geçmişin karanlıklarına, geri kalmışlıklarına geri döndüremeyeceksiniz. Bu millet buna müsaade etmedi. İnşallah bundan sonra da etmeyecek. Sizler, bizler, dava sahibi her kardeşimiz bugün Türkiye'yi kucaklayan, bütün Türkiye'ye aynı gönül diliyle konuşan büyük bir siyasi hareketin mensuplarıyız. Ve dertliyiz. Dert insanı yollara düşürür. İşte biz de bu dertle yollara düştük. Milletimizin derdiyle hemdert olduk. Bunun için yollardayız. Çünkü biz eser ehliyiz. Bizi ararsanız bizi Gölbaşı Hacılar Mahallesi'ndeki Millet Bahçesi'nde bulursunuz. Gerger Mahallesi'ndeki sosyal konut uygulamasını yaparken bulursunuz. Bizi, bizi değerli arkadaşlar Mogan Gölü'ndeki o dip çamurunu temizlerken, İncek'te, Eymir'de bisiklet yolu yaparken bulursunuz. Değerli kardeşlerim, şimdi sizlerden bir söz istiyorum. Davamızı her şeyin üstünde tutacak mıyız? iki bin yirmi üç yılında Cumhur İttifakı'nı yeniden iktidar kılacak mıyız? iki bin yirmi üç seçimlerinde Gölbaşı'nda, Ankara'da sandıkları patlatacak mıyız? AK Parti'yi ikinci bir yirmi yıla hep birlikte taşıyacak mıyız? Sayın Cumhurbaşkanımızı yeniden seçecek, yeniden başkomutan yapacak mıyız? Biz de Allah'ın izniyle, sizlerin destekleriyle seksen bir ilimiz, seksen dört milyon kardeşimiz için hizmet etmeye aşkla, azimle devam edeceğiz.
İnandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü.